Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yunanistan, Türkiye-Yunanistan arasındaki Meriç sınırında bulunan 35 kilometrelik çelik beton çiti 80 kilometre daha uzatacaklarını açıkladı. Yunanistan Göç Bakanı Notis Mitarakis, Sky TV'ye açıklamalarda bulundu. Mitarakis, Türkiye-Yunanistan sınırındaki 35 kilometrelik çelik beton çiti 80 kilometre daha uzatacaklarını açıkladı. Böylelikle yürüyerek geçilebilecek bölgelerin güvenliğinin sağlanacağını belirtti. Yunanistan'ın düzensiz göçmenleri geri itmesi ve göçmenlere yönelik sert müdahalesi basında sıkça yer alıyor. Şubat ayında Edirne'nin Paşaköy köyü Mandakoru mevkisinde önceki gün donarak ölen 11 düzensiz göçmenin cansız bedeni bulunmuştu. Hastaneye kaldırılan bir düzensiz göçmen de müdahaleye rağmen kurtarılamamıştı. Ekipler aynı bölgede bir gün önce de donarak ölen 7 düzensiz göçmenin cansız bedenini bulmuştu. Sahil Güvenlik Ege Deniz Bölge Komutanlığı Tuğamiral Serkan Tezel, Yunanistan'ın geri itme eylemlerine ilişkin yaptığı son açıklamada şöyle konuştu. Bizler tüm mücadelemizi insan hakları temelinde can kayıplarının engellenmesi üzerine oturtarak sürdürürken ne yazık ki Yunanistan'ın benzer bir yaklaşım içerisinde olduğunu söylemek mümkün değil. Yunanistan'ın 2020 yılı başlarından itibaren uygulamaya başladığı geri itme eylemleri ve bu eylemler sırasında göçmenlere karşı takındığı insan haklarına aykırı tutum nedeniyle Yunanistan'ın arama kurtarma bölgesi içerisinde yaşanan can kayıplarında artış yaşandığı konusundaki haberler uluslararası basında da sıklıkla yer almaktadır ifadelerini kullandı.